Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, ben Erdem Pabuçyan. Bugün Running Circles adlı oyunu inceleyeceğiz hep beraber. E, oyun şimdilik sadece e, Google Play'de, yani Android platformunda var. Maalesef iOS ve Windows Phone'da yok ama iOS'a mutlaka gelecektir. E, ücretsiz de bir oyun, yaklaşık yirmi beş megabayt boyutlarında, yani çok küçük bir oyun. Bu da oyunun en büyük avantajlarından biri. Siz bu kadar küçük bir boyutta eğlenceli bir oyun oynayabiliyorsunuz. Ee, ekranda gördüğünüz gibi multiplayer ve single modları var. Biz single'dan başlayalım. Ee, bu çevrelerde ilerleme, bu daire şekillerinde ilerlemeye çalışıyoruz. Bir tık, yani bağlantı yerlerinde tıkladığınız an sizin karakteriniz bağlantı yerlerindeyken diğerine geçiyorsunuz. Tabi buradaki kristalleri toplamanız gerekiyor. Ortada büyüyen boşluk siz o daire içinde kaldığınız sürece genişliyor ve siz yeterince yeterli süre geçtikten sonra eğer çıkmazsanız oradan yanıyorsunuz. Bu siyah noktalar ise bizim düşmanımız. Gördüğünüz gibi gel, üstüne geldiğinde ölüyoruz. Bizim böyle bir engel konulmuş önümüze. Amaç yeteri kristalleri toplayarak tabii ki olabildiğince fazla daireye geçmek, ilerlemek. Oyunun tek amacı bu. Tabii noktayı iyi tutturmanız lazım geçişlerde, yoksa dairenin dışından geçmeye çalışıyorsunuz ve tabii ki yanıyorsunuz. Hemen multiplayer moduna da bakalım. Multiplayer modunda ise hem rastgele insanlarla oynayabiliyorsunuz hem de Facebook üstünden arkadaşlarınızla beraber de oynanabi-, oynanabiliyor oyun. Şöyle hazırlardan birini oynayalım. Ben rastgele biriyle oynamışım. Tabii siz oynuyorsunuz, o oynuyor. O oynayınca mesela siz tekrar cevap vermek isteyince o hayalet modunda görünüyor o. Onu da takip edebiliyorsunuz. Amaç olabildiğince fazla kristal toplayıp daireleri geçmek. Gördüğünüz gibi bu hareket de edebiliyor bu düşmanlarımız. Belli bir ücret ödeyerek yandığınız yerden tekrar başlayabiliyorsunuz. Bu da güzel düşünülmüş. Evet, bu kadar yeterli sanırım. Göndermiş olduk challenge'ı, onun cevabını bekleyeceğiz. Get kısmında ise farklı farklı karakterler var. Siz belli ücretler ödeyerek, tabii topladığınız kristallerden olabilir ya da e, oyun içi satın alma şeklinde de ödeyebilirsiniz bunu. Karakterleri açabiliyorsunuz. beş yüz demiş mesela, açalım bunu. Böyle bir karakter geldi. Evet, artık o karakteri de kullanabilirim istersen. Normal ve easy olmak üzere iki farklı modu var oyunun. Yani siz zorluğunu da ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel düşünülmüş detaylardan biri. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.